Bayağı zor matchup bizim için. Hem çok damage atıyor hem bizi görünmez elimizi her şekilde bozuyor.
30 seconds until minions spawn.
Bot oynayacağız. Çünkü botumuzda Draven var.
Minions have spawned.
2 level gitmiş ya.
First blood.
Koşuyorum ama burada ward olabilir. Ve adamlarda Blitz var ya. Flash atacak.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Aa, Cannon. Saved. Ah, bu wave bok gibi kaldı. Öldüremedim ya. Ne olacak?
Adamın topta olduğu biraz belliydi ama nasıl yardım edebilirim ya? Sana yardım edebileceğim herhangi bir mevzu yok, üzgünüm. İyi vakit kazandı. Kuleye falan ölürse de mükemmel olur.
Executed.
Bayağı iyi. Mükemmel senaryo. Ah. Yapamazsın ki. Hayır, base at ya. Öleceksin. Ben gelsem bile öleceksin.
An ally has been slain.
Boş yere şimdi adam base aldı. Hı, 6 level oldu bir de eminim.
Shut down.
Neyse lane'de tutalım. Yetişebilirsem çok iyi.
An ally has been slain. Killing spree.
That's okay. Ben öldürürüm. Arkama bile bakmam. Bak adı.
You have slain an enemy.
Ha, öldükten sonra öldürmüş adamı. Anlayamadım bir anda. Aa, 700. Yapalım. Mid'in olduğunu unuttum. My bad oldu. Aksiyon düşünmeliydim.
An enemy has been slain.
Onu vardı hatta. Şurada bir... Ne oluyor ya? Keşke vardım olsa.
An enemy has been slain.
Neyse. It's okay. Adamın ultisi yok. Tavşan her an her yerden çıkabilir. Bütün duvar yanları. Onun için şey. Burada var var ama yok yok. Az belli etselerdi. Belki o zaman beklenebilirdim. Ya. Aa, neyse, it's okay. Bunun TP'si. Bunun arkası.
An enemy has been slain.
Gerçi o arkasına değil ki. Ha, geldi arkasına. Tam arkasına değil dediğim anda adamın arkasına çıkması. Evet kardeşim, fena bir ulti. Base atsana ama sen neyi bekliyorsun? Şuradan Rumble gelecek bizim bir de. Yani trade atmaya başlamış bile, öldü sanırım bizim kanal.
Shut down. An ally has been slain.
Üzücü.
An enemy has been slain.
Draven'ın kill alamaması çok üzücü ya. O adam Rift aldı. Siktir lan.
An enemy has been slain.
Bunu hiç beklemiyordum. Char'ın güzelliğine bak ya. Sıfır item by the way.
Ah. Neyse sakinim. Bunun Blue'sunda adamı kesebiliriz ya. Ya Blue'suna mı çağırıyor şeyleri? Kanka üzgünüm ama direkt adam ölecek diye koştum ya.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
İnşallah iyisindir orada.
You have slain an enemy.
Braum'u da alabilirdim orada da. Draven ölmesin diye koştum direkt. Aa, gelme buraya ya. Ultisi yok aslında. Şunu alacak önce.
An enemy has been slain.
Ananı.
An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain.
Güzel şampiyon.
Kill.
Adam sıfır itemle bu kadar hasar atabiliyor ya. Biraz cringe değil mi?
Down.
Neyse, it's fine. Ben Dragon'u aldım çünkü. Ejder benim ejderim.
An enemy has been slain.
Bot lane'imiz de güçlü. Topumuz her türlü winliyor. O iteme rağmen winliyor. Bu iteme rağmen. Gerçi bunun pek bir etkisi olmaz çünkü tura vuruyor gibi. Baba boş bir item almış bence. Şimdi düşündüm de. Geliyorum. Hayır, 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 hayır. Dayan oğlum.
Enemy double kill. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Okey. Bu topa git benim.
Tamam bu el. Nereye gittin lan? Gel buraya.
Turret plating will fall soon. An enemy has been slain.
Tarayıcısını bitene kadar bekleyeceğiz.
An ally has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Hala niye bende kule? Klon. Vur aslanım benim.
Double kill.
Kim o gelen? 10. Okey, kaç. Beklemeyeceğim ya. 10 CDR artı 50 EP için. Yaşlanmış mıyım? Aha, bunu sakallarımı kesince söylenmesi beni mutlu etti. Adam kuleye vurmuyor. Kuleye vursa çok kolay öldüreceğim de. Temiz bitti.
An ally has been slain.
Buna gidecekler.
Neyse, Flash Ignite yok. O ne oğlum? Bu nasıl bir move'du lan? Adam dans etti sanki şey yaparken. Ultiyi saldırırken anlamadım pek. O Rift'i de alamadık, bota da koşamadık. Bir kuleyle yetindik.
Your team has destroyed a turret. Ally has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. Rampage.
Kesemedim ya. Triple'ım vardı, güzel oynasaydım. Sanırım Ornna'ya saklamalıydım Ignite'i. Aa, hepsini kesmiştim orada. Güzel oynasaydım. Aa. Red'i almam daha iyi sanırım da. Oh be, niye yapıyorsun ki bunu?
Ally has been slain.
Hiç gerek yok yani.
Your team has destroyed a turret.
Rift'i alacaklar şimdi.
Enemy killing spree. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Neyse, kuleye vurdurtmuyoruz. Kuleye vuramadıklarca oyunu açamazlar.
Ama bu adam niye int diyor böyle?
An enemy has been slain.
Yemiyormuş. Akşam geliyor bir yerden. Nasıl da biliyorum. Botta gördüm çünkü kayboldu bir anda. Çok hızlı adam.
An enemy is unstoppable.
Of be, ne kadar yakın. Ananın. Ah be oğlum. Az, bir tane stack fazlası olsa şeyin, bir stack bak. Yeni ulti upgrade geldi ya. Bir stack fazlası olsa o adam orada öldürmüş olacaktı ve harika bir play olacaktı. Predator bastı. İş alabiliriz aslında. Burada 3 tane büyük adam var ya. Tamam, boş beleş ulti. Bizden de bir boş beleş ulti geldi. Keşke onu atmasaydı ya. Savaşabilirdik şimdi Nash için.
An ally has been slain.
Birininki hedefe güdümlü, birininki değil diye kaybetti. Draven çok satmaya başladı ya. Mid kuleye mi vuracaklar acaba? Dragon'a gidecekler. Güven gelirse kazanabiliriz. Oğlum benim Ah Q'm da gelmiş. Benim smite'ım yokmuş ki amına koyayım. <laughs> Ah dayı gibi oynadık ya. Ejderi çok sahiplendim ya.
An enemy has been slain.
Neyse ne çaldık. Ah, mesaj okuyorum gibi mi duruyorum ben? Ah ya. Çalmıştım orayı. Bunu alabilirlerdi aslında. Almak istemediler sanırım. Okey.
Your turret has been destroyed.
Okey.
Your team has destroyed a turret.
Bu ne ya? TP attı adam.
An enemy has been slain.
Kanka.
An ally has been slain.
Yeter amına koyayım ya. Kes şunu ya.
You have slain an enemy.
Şu. Ona bir şey yapamayız ki biz. Ölüm o.
Down. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Nash. Ultiyle çalabilir ya da flash smite atabilir. Şuradimizi alalım bir. Draven falan trollemesi salardım da. Bok gibi oynuyorlar.
Your turret has been destroyed.
Allah şunu.
Shut down.
Ya. Bir yavaş bir oğlum. Gel gel gel.
An enemy has been slain.
An enemy has been slain.
Ay, yetişemedim mi ya? Aa, ama.
An enemy has been slain.
Orospu. Neyse, sakinim. Sakinim. Bugün sakinim. Bugün bak dikkat ettiyseniz hiç ama hiç küfür etmedim. Bugün küfür etmeme günü.
Rampage. Your team has destroyed a turret.
Lan.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Al bakayım.
Ally has been slain.
Mal mısın lan?
Killing spree.
Bizim malı biraz ölsün diye bıraktım orada da.
Unstoppable.
Ben de biraz mallık yaptım. Düz vursam öldürüyormuşum. Ama vurasım gelmedi yani. Adam ultiyle zaten kendini öldürüp fearlayacak dedim. Hiç boşuna demeç yemek istemedim.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Yani onlar da alsın. Ben mi çalışacağım hep? Bunu yapacağım. Bir de bunu alacağım. Balta da alabilirdim. Balta büyük ihtimalle daha güzel olabilirdi. Oğlum. Kaçalım şuradan bir ya. Ay, ölüyorduk az daha. Ama fena karıştırdım ortalığı ha. İş yapmış bile olabilirim. Biraz daha can. Heh. Gordon'un abuser olduğuma inanamıyorum ya.
An enemy has been slain.
Hayat bana neler yapıyor.
Unstoppable. Aced.
Your team has destroyed a turret.
Neyse. Güzel 1v9 attık. YouTube'da izleyen arkadaşlar olursa ya da YouTube'a atarsam.
Your team has destroyed a turret.
YouTube için bu arada editör arıyorum. Jump cut atabilmesi yeterli. Sadece
A summoner has
yani öyle. Neyse. İzlediyseniz bu videoyu beğenin, abone olun. Teşekkür ederim. Başka ne vardı? Ha, like atın, yorum atın. Varsa bir fikriniz, öneriniz. Beklerim. Zaraki Dayı V2 olarak yolculuğumuza devam ediyoruz. Tekrar başladık. 250 LP'den 25 LP düştüm. Bir gecede, bir günde ya da anlık oldu. 1v9'ı attık mı? 76-79. 3 <laughs> damage yüzünden 1v9 atamadım ben şimdi. Ben bunu sayıyorum. Bu 1v9'dır. Hadi. Görüşürüz sonraki videoda. Söylüyorsunuz. Neyse. YouTube çıkışımızı da yaptık. Güzeldi. Numaramı hiç değiştirmedim. Numaram hala aynı ama cep telefonum kapalı ve bozuk. O yüzden artık telefon kullanmıyorum. Yaşlandıran yaşadıkların abi, yaşın değil. Oy. O ne demek oğlum? O nasıl bir söz lan? O nasıl bir söz? Youmuu'nun amacı ne kanka ilk çıkmandaki? Şu an oyun çok hızlı açılıyor. Hani bütün metadaki şampiyonlar çok hızlı bir şekilde açılması gerekiyor. Ve Youmuu sana oyunda base atmanı sağlayan nadir itemlerden. Mesela fark ettiyseniz şu oyunda en az 10 kere base attım. En az 10 kere base attım. Ve hiçbir şey kaybetmedim her base'imde. Normalde ben hani sadece ölünce falan base'e giden bir oyuncuyum. Çünkü çok fazla farm yapmam gerekiyor. İtem